Samimi midir, haline münasip midir falan bunlara bakacak ve ona göre bir karar verecek. Sizin burada size düşen bana kalırsa sürelerin doğru olup olmadığına, bu bir aylık, altı aylık sürelere dikkat etmenizdir.
Uyulup uyulmadığına.
Ondan, onun dışında artık e, mahkemelere kalır efendim. İş umarım e, yararlı bir bilgi vermişizdir hocam. Evet, Hüseyin e, Kale Samsun'dan e, arıyor. Alo.
Alo.
E, iyi akşamlar Hüseyin Bey.
İyi akşamlar hocam, saygılar, hürmetler, iyi yayınlar.
Hürmet bizden efendim. E, Samsun neresinden arıyorsunuz?
Ben Bafra, Samsun Bafra.
Ne güzel, ben de Havzalıyım efendim. Bak komşuyuz, size ayrı bir alaka göstereceğim şimdi programımda.
Oo, oo, ne kadar güzel efendim, ne kadar güzel, saygılar, hürmetler.
Vallahi bir iltimas yapacağım size. Peki efendim, sorunuzu alalım.
Hocam e, tam öyle o, o kadar nasırıma bastınız ki bizim tabiri caizse bilirsin bizim yöremizde. Şimdi ben yarın avukatla görüşmeye gideceğim. Ben on dokuz Mayıs beldesini bilirsiniz herhalde.
Biliriz efendim.
Samsun'la Bafra arasında.
Evet.
Küçük bir beldedir orası. Ben orayı, e, ben Ulusoy'dan emekli kaptanım.
Evet.
E, e, isim vermek de istemezdim ama kusura bakmayın.
Neyse ağzınızdan çıktı artık, ne yapalım, canlı yayın olur öyle kazalar.
Çıktı artık diye dememe gerek yok. Efendime özür diliyorum bu şeyden.
Estağfurullah.
Efendime söyleyeyim. E, bana benim Mart bir ve Nisan sonuna kadar bir yıllık hocamın dediği gibi sayın avukatımızın sözleşmem vardı. Yani kira kontratı diyelim.
Evet.
Bizim o kadar bir dostluğumuz vardı ki ben ne bakarım ne ederim imza ederim. Sen bir tane abimsin, canım abimsin diye. E, ve geçen e, yaklaşık dört ay önce bana dedi ki ben e, şimdi bizim yerimiz üç katlı. Orta kat dernek, en üst katta ben oturuyordum. En alt katta derneğimizin şeydi, e, kafeteryasıydı. Şimdi ben kafeteryayı aldım. Tabii ki dernekler kanunu da der ki dernekler kanunu efendime söyleyeyim sigortalı çalışmak ki Hüseyin Bey sizin iş yerleriniz var. Siz kendiniz mülk sahibinden anlaşma yapın. Tamam dedim, benim için fark etmez ve yaptık. Ve dört ay önce bana dedi ki Hüseyin abi dedi ben dedi orayı da çıkın dedi. Şimdi ben geçen yıl bütün yazlıkçılar bilir bunu. O kadar masraf ettim. Küçük bir belde tekim bir de orada. Çay bahçesine o kadar masraf ettim. Biraz da ben doğaya e, hayran bir insanım. Efendime söyleyeyim. E şimdi e, avukattan bana geldi tahliye e, edin iki buçuk milyar. Benim borcum zaten ona iki milyardı. Ve bu e, e, kontratta diyor ki elden sayın şu şu kişiye elden Nisan, Mart'la Nisan sonuna kadar elden verilecektir diyor. Şimdi iki milyar borcumu avukata vermiş. Ben iki buçuk milyar gittim avukata paşa paşa ödedim.
Şimdi dedim ki arkadaşıma, ev mülk sahibi, kardeşim dedim niye bir telefon var bana söyleseydin de ben sana zaten öderdim bunun. Günüm var benim. Velhasıl şimdi alt kattan, en alt katımızdan bahsedeyim. Tahliye dava, tahliye davası pardon özür dilerim. Çıkın diyor. Ben de dedim ki ben çıkmıyorum ondan. Bu kadar masraf ettim.
Evet.
Dedi ki ondan sonra işte avukat bey aradı. Bugün aradı hatta. Bugün Bafra'dan.
Evet.
Hüseyin Bey yarın bir buçukta gör ki isim mensup bir abilerimizden beraber. Dedim beni getirmeyin oraya. Siz yapın anlaşmayı. Ben demokrat bir insanım. Hiç önemli değil onlar. Ne yapılsa gerekirse ve kalbur üstü insan biz Hüseyin Bey için imza atarız dediler. Şimdi bu insana benim ne yapmam lazım? Siz bana bir yardımcı olursanız çok sevinirim.
Şimdi efendim ben bir müsaade ederseniz biraz tabii uzadı, e, konu dağıldı gibi ama ben toparlamaya çalışayım konuğuma da yardımcı olmak adına.
Evet, evet. Zahmet.
E, siz bir kira akdi yaptınız ve şimdi bu kira akdini sonuç itibariyle mal sahibiniz erken süre bitiminden önce e, sonlandırmaya mı çalışıyor?
Hayır, bir ay, bir, bir buçuk ay kala avukata vermiş.
Avukata vermiş.
Yani tamam süre süre e, bir buçuk ay sonra mı e, itham buluyor?
Ha, tahliye edin diye. Evet, doğrudur efendim.
Ne olarak kiralamıştık efendim? Mesken, yani konut, iş yeri ne olarak kiralamıştık?
Çay bahçesi ve büfe.
Büfe.
Evet, çay bahçesi ve büfe.
Ee, şimdi tabii şimdi tamam efendim işin aslı buradaymış aslında. Ee, bu bir böyle açık alan içinde bir büfe midir?
Tabii çay bahçemiz yaklaşık on metre. Çay bahçemiz aileler gelir, çayını içer. Sak alkol yok.
Kiralanan alan ne kadar efendim?
Alkol satışı yok.
Yani açık alan ne kadar?
Açık alan yaklaşık tahmin ediyorum ki üç yüz metrekare var.
İçindeki o büfe denen kapalı alan ne kadarını işgal ediyor?
E, kapalı alan çok küçük yani ev ev olarak e, bir oda bir salon diyelim.
Anladım.
Alt katı, üst katı ve aynı.
Peki. Anladım. Şimdi aslında çok özel bir şey sordunuz siz. Ee, <laughs> şimdi ona da evet hocam e, bunu biz konuşmuştuk sizle ama.
Evet. Şimdi e, e, çatılı iş yeri kavramına bu tür yerler girer mi girmez mi sorunu.
Evet.
E, e, çok güzel bir şekilde siz şey e, ince noktayı yaka- ortaya koydunuz.
Evet.
E, bu alan e, bütün çay bahçesinde kapalı alan ile kapalı olmayan alan oranlamasında kapalı alan düşük kaldığından ve bu tür büfeler hafif inşaat e, mahiyetinde olduklarından e, siz kanunun e, kiracıları koruma düzenlemelerinden yararlanamazsınız. Dolayısıyla genel hükümlere göre sözleşmeyi sona erdirmek mümkündür. Yani süre sona erdi mi sözleşme kendiliğinden sona erer. Meğer ki aksi yönde sözleşmede bir kayıt bulunsun.
Yani şimdi biraz önce biz konuya girerken programın başında ben size dedim ki çatılı iş yeri ne demek?
Evet.
Şimdi e, dolayısıyla çünkü evet bu vesileyle söylemiş olduk.
Bu vesileyle söylemiş oluyoruz.
Dolayısıyla şimdi seyircimizin kir, bu e, sorusuna konu olan yer öncelikle bahçe içinde bir büfe, bir kapalı alanı teşkil ettiği için soru şu: çatılı iş yeri sayılır mı sayılmaz mı? Çünkü çatılı iş yeri sayarsak Burada saydığımız gerekçelerden başka bir gerekçeyle ve prosedürle ancak tahliyesini sağlayabilirler.
Evet.
Ama çatılı iş yeri kavramı dışındaysa, yani musakkaf olmayan diye değerlendirilirse o zaman genel hükümlere tabi sözleşme süresi sonunda çıkmak zorunda mı?
Evet. Yani genel hükümler şunu kabul ediyor. Kira sözleşmeleri bakımından sözleşme süreyle belir, süreyle sınırlanmışsa sürenin dolmasıyla sözleşme biter. Dava açmaya lüzum yoktur. Kiracı da bu noktada korunmaz. Kiracıyla kiraya veren eşit konumdadır. E, büfe, çay bahçesi gibi yerler, yani bir arazi bünyesinde bulunan yerlerde örtülü alan miktarıyla açık alan miktarı arasında bir mukayese yapıldığında açık alanın fazla olduğu tespit edilirse bu tür yerleri biz e, konut ve çatılı iş yeri saymıyoruz. Sayılmıyor. Çatılı iş yeri olmadığından da e, korunamıyorlar. Bu tahliye sebepleri yoluyla dava açmaya kiraya verenin ihtiyacı yok. Normal şartlar altında salt sürenin bitmesine bağlı olarak sözleşmeyi sona erdirebilir. Maalesef e, sevgili dinleyicimiz, seyircimiz söylediği gibi e, açık alan çok daha fazla, kapalı alan çok daha açık, küçük olduğu için çatılı iş yeri kavramına girmiyor.
Peki, peki hocam, e, hocam e, bu bina üç katlı.
Peki şimdi evet. Evet buyurun.
Üç katlı.
Yani ha bir dakika.
Binamız üç katlı.
Yani sizin bildiğimiz büfe falan değil. Siz üç katlı bir evin bahçeli bir evi mi?
Alt katındayız. Tabii alt katındayız.
Aa,
Ha ayrı o zaman bak şimdi tabii iş yine değişti.
evet.
Ee, <laughs> iş yine değişti çünkü biz şey diye yani buradan şöyle bir algı oldu.
Ya ben anlatamadım herhalde. Dedim ya.
Ee, hani bildiğimiz büfe büfe diye bahsedince uygulamada büfe bir açık arazi içinde böyle küçük bir şeydir de onun için söylüyorum.
Yok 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 yok. Kesinlikle öyle değil. Yok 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 öyle değil. Bayağı bina burası.
Siz alt katını kullanıyorsunuz.
Birinci katta.
Alt katı ve bahçesiyle beraber.
Doğru. Orta katında, orta katı dernektir. En üst katında kendim kiraladığım evdir mülk sahibinin. Ben oturuyorum orada. Yani çay bahçesinden hepsini e, mukayese edersek metrekareyi e, e, bina çok fazla düşer.
Hayır hayır. En alt katta e, bu faaliyeti yürütüyorsunuz değil mi? Öyle anlıyorum.
E, en alt katta binanın en alt katı bakkal ve çay bahçesi.
Çay bahçesi tamam anladım. Yani o e, bildiğimiz bu şey e, konu yani orası çatılı bir iş yeri tabii canım.
Artık o tabii.
Yani bu kanun hükümlerine tabi. O zaman e, cevap değişiyor mu hocam? Ne yapacağız şimdi?
E, elbette yani e, binanın bir unsuru, kapalı bir unsuru kiralanmış ise bütünü kiralanması şart değildir. E, doğal olarak onu çatılı işleri kapsamında ele almak doğru olur kanaatindeyim.
O zaman sürenin bitiyor olması tahliye sebebi değil.
Olmuyor. Hayır, olmuyor.
Şimdi tahliye, tahliyeyi sağlaması için karşı tarafın mal sahibinin ihtiyaç.
İhtiyacı varsa açabilir.
yeniden imar inşa, e, yeni malik, kiracının temerrüdü, e, bir de tahliye taahhüdü.
Olması lazım. Evet, doğru. Olabilir, tabii. Evet, olur.
Bu sebepler varsa tahliyeyi sağlayabiliyor.
Tahliye. Yani seyircimize şu soruyu da sormak lazım.
E,
Özel bir husumet, problem var mıydı aranızda? Kira bedelini ödemek, ödememek gibi konularda.
Hayır, hayır, hayır. Kesinlikle hocam. E, öyle bir şey sorunumuz hiçbir hiç yok. Olsa zaten ödemezdim.
İhtiyacı var mı? Kanaatiniz?
Efendim, o şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi hacca gitti geldi işte haram diyor orada alkol satılması bugün.
aman e, a, o detaylara girmesek efendim, o detaylara girmesek.
Hiç, özür dilerim. Oraya girelim. Oraya hemşerim orayı kaç kapatalım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben geçen yıl buraya dünya masraf ettim. Peki sizin zamanınızı almak da ise bu kadar masraf ettim. Bu kadar eşyayı ben nereye, ben çıkayım diyorum. Ama insan gelir der ki ya Hüseyin Bey bir yıl daha size müsaade edeyim de çıkın. Ben ha, belki altı ay sonra çıkacağım.
Şimdi Hüseyin Bey, bakın tekrar söyleyeyim, zamanımız bitiyor. Birkaç dakikamız kaldı. Bunu yani kapanışla da ilgili bir kendimize bir <laughs> zaman ayırmak istiyoruz ama şunu bilin ki e, karşı tarafın bu saydığımız sebeplerin varlığı dışında sizi oradan çıkarmaya yasal olarak hakkı yok zaten.
Tamam. Zamanınızı almak istemiyorum.
Yani hani çıkın gidin, niye çıkacaksınız canım? Yasal olarak çıkmayı düşünmüyorsanız çıkmazsınız. Ama bu saydığımız sebeplerin varlığı halinde açılacak bir davayı kaybetme durumunuz hasıl olabilir diyorum.
Onu söylüyorum hocam.
İnşallah yani tam olarak açıklığa kavuşturamadık sorunuzu maalesef zamandan dolayı ama e, bu kadar e, bir e, yardımımız olmuştur diye düşünüyorum.
Hocam güzel zamanınızı aldım. Yine de aydınlattınız.
Estağfurullah, e, iyi ki aradınız.
Çok çok teşekkür ediyorum.
İyi ki aradınız.
İyi yayınlar diliyorum sizlere.
Ben ben teşekkür ediyorum. İyi ki aradınız. Sağ olun, var olun. E, hocam şimdi e, aslında tabii daha çok konulara girecektik ama böyle e, sağ olsun seyircilerimiz tabii sorular bu e, programımızın formatı gereği geliyor ve biz de çok mutlu oluyoruz.
Kira çok kapsamlı.
Ama tabii süremiz de diğer sorular için yetmiyor. İnşallah kalan bir zaman dilimi içinde sizle kaldığımız noktada ve daha özel e, konularla ilgili program yaparız. Eğer kabul ederseniz sizleri yine davet ederiz e, buraya.
Hay hay. Tabii, tabii. Tabii, büyük zevkle.
Şimdi hocam e, öncelikle verdiğiniz bilgiler için çok çok teşekkür ediyorum. E, dolayısıyla size sadece şöyle çok kısa e, bir şey soracağım. Sizce e, bir kiracı kiralayan ilişkisinde mevcut e, kanun kiracı lehine mi değerlendirilir borçlar kanunu, kiracı aleyhine midir? Genel olarak bir cümleyle sizce evet. Bu kanun kiracı lehine midir, aleyhine midir?
Bu haliyle e, kiracı lehinedir.
Evet. Kiracı lehinedir. Evet. Sevgili seyirciler, altı bin doksan sekiz sayılı borçlar kanunumuz kiracı lehine. Ben de katılıyorum. Dolayısıyla kiracılar haklarını, lehine olan bu haklarını lütfen kullansınlar. Bu hafta e, bu konuda sizleri bilgilendirebilirsek ne mutlu bize. Gelecek hafta inşallah efendim yine biz buradayız. Sizleri de karşımızda görmek isteriz. Şimdilik iyi akşamlar diliyorum efendim. Hoşça kalın.